They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Furkan Derbazlar. Dayağın diyarı, dayağın dayak olduğu, dayağın en güzel şekilde işlendiği Furkan Derbazlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Başlıkta görmüş olduğunuz üzere Mike Tyson, Jake Paul maçının, bu tartışmalı büyük maçın kuralları bir nebze sızdırıldı diyebiliriz. Nereden bunu iddia ediyoruz? Tony Jeffries, olimpik medalist, bu camianın içerisinde çok önemli bir yer kaplayan ve ayrıyetten Mike Tyson'a yakınlığı ve Jake Paul'a yakınlığı da bilinen bir dövüşçü kendisi. Şimdi artık antrenör olsa da bir New Rules diye Instagram'dan bir paylaşım yaptı. Bu paylaşımlarını incelediğimizde bazı kuralların nasıl ilerleyeceğini hem kendinin öngördüğünü hem de aldığı duyumlarla birlikte oluşturmuş olduğu bir görsel yayınladı. İsterseniz şimdi Mike Tyson Jake Paul maçının kurallarına bakalım. Kuralları incelediğimizde New Rules olarak bir başlık atmış Tony Jeffries. on altı oz eldivenin kullanılacağını söylemiş burada. Muhtemelen bence de on altı oz eldiven kullanılacak ki kişilerin birbirine karşı zarar vermesini en aza indirgemek amaçlı. Bilmeyenler için söyleyelim, on altı oz eldiven daha büyük süngerli bir eldiven olacak. Kaş açılmalarını, yüz yaralanmalarını daha aza indirgeyecek bir sistemde dövüşmüş olacaklar buradaki kurallara baktığımız zaman. İkinci kurala geldiğimizde iki dakikalık roundlar üzerinden gerçekleşeceğini yazmış buraya. Bu yüzde yüz doğru olacak muhtemelen. Neden? Neye istinaden bunu söylüyorum? Bir önceki, yani üç yıl, yanlış hatırlamıyorsam üç yıl önceki maçta Mike Tyson ve Roy Jones maç yapmıştı. İki ihtiyar diyelim. Ama şimdi üç yıl sonraki maçta Mike Tyson ve Jake Paul maç yapıyor. Aralarında nasıl bir yaş farkı olduğunu biliyorsunuz. üç yıl geriye döndüğümüzde o maçlarda iki dakikalık roundlar üzerinden gerçekleştirilmişti ve sekiz roundluk bir maçtı. on roundluk değildi. Ve bu maçın on roundluk bir maç olacağı söyleniyor. Şimdi bu bende biraz bir kafa karışıklığına götürdü beni. Neden? Çünkü bir önceki maçta Mike Tyson o sekiz roundluk maçı iki dakika üzerinden zar zor tamamlarken şimdi daha da üç yıl geçmiş üzerinden, daha da yaşlanmış, yaş olarak, kapasite olarak, ki kendine bak iyi bakmayan bir adam bu arada kesinlikle. Uyuşturucu kullanımı var, kötü alışkanlıkları var. Eğer yakından takip ediyorsanız biliyorsunuz zaten. Bu kullanım ve bağımlılıkları olan bir adamın üç yıl sonraki hali haliyle sağlıksal olarak daha iyi gitmemiştir. Ve bunun üzerine on roundluk bir maç olursa muhtemelen çok zor bir maç olacaktır onun için, on round üzerine çıkarsa, bu kesinleşirse. Bir de Mike Tyson versus. Jake Paul maçını kim kazanır analizini yapmış olduğumuz videoda acayip yorumlar gelmeye başladı aşağıya Mike Tyson'la ilgili, hani ben kaybedebilir düşüncesine sahip olduğum için. Arkadaşlar, Ben Mike Tyson düşmanı değilim, hatta hayranıyım. Yani benim boksa başlama sebeplerimden birincisi, bak bir tanesi demiyorum, birincisi diyorum. Gönül ister ki tabii ki Mike Tyson muhteşem bir resital versin ve muhteşem bir Mike Tyson isteyelim. Fakat yaş faktörlerini ve ayrıyetten organizasyonun belirlemiş olduğu arka planda yatan kural faktörlerini bilmiyoruz. Ben de bu işin içerisinde ve camiada olduğum için bu arka plandaki kurallar görmüş olduğunuz maçtan o kadar daha fazla önem arz ediyordu ki, yani ki bir önceki W B A maçı ile ilgili yaşamış olduğumuz bir video çektim. Onu izleyin. Orada ne dönerse maçın içerisinde siz televizyondan izlerken onu izliyorsunuz. Yani bir öncesinde kuralların ne olduğunu bilmediğiniz için, ki birçok kişi bilmiyor, bilenleri tenzih ediyorum. Maçta neler olacağını zaten orada biz öğrenmiş oluyoruz maçtan önce. Fakat bu maçın içerisinde biz olmadığımız için kuralları da ne kadar duyarsak o kadar daha nasıl bir maç olacağını tahmin edebiliyoruz. O yüzden ben şöyle olabilir, böyle olabilir diyorum. Tamamen kurallara bağlı bir maç olacak ki bir önceki Roy Jones maçında izlediğimizde söylüyorum ben size, Jones'la yapmış olduğu maçta izlerseniz zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Berabere sonuçlandı. Maçı izlediğinizde puan üstünlüğünü benim hatırladığım kadarıyla Mike Tyson kazanmıştı ama maç sonucunda böyle bir şey verdiler. İki efsaneyi de ezmemek amaçlı. Çünkü bu işler böyle ilerlemeli. Bu bir gösteri maçı olacak yüzde doksan ve size bir şey daha izleteceğim. Şimdi Mike Tyson'ın on saniyelik on beş saniyelik antrenman videolarını izleyip gaza gelen bazı arkadaşlarımız var. Arkadaşlar boks on saniye sürmüyor, yirmi saniye sürmüyor. Bizim ihtiyacımız olan iki dakikalık, şu anki maça göre söylüyorum, iki dakikalık roundlar içerisinde muhteşem bir performans vermeye çalışmak ve karşınızda yüzde yüzünü verebilecek yirmi yedi yaşında genç bir delikanlı var. Böyle olduğu için zaten hani ciddi bir şekilde bir sorun olduğundan bahsediyoruz. Mesela şu maçta sekiz roundluk maçın altıncı roundunun kırk sekizinci saniyesine kalan bir durumdan bahsedeyim ki bu maçı mutlaka izleyin, ne demek istediğimi anlarsınız. üç yıl önceki Mike Tyson'ın performansını gördüğünüzde yirmi yedi yaşındaki bir adamın karşısında ne yapabileceğini, neler başarabileceğini anlarsınız. Şu ağır çekimi izlediğimizde Mike Tyson ıskalıyor. Bakın guard değişimini yapıyor, aparkatını atıyor ama ıskalıyor o yumruğu. Neden? Çünkü eski hızında değil artık. Evet, bazı kontra atakları çok iyi. Bu maçı izlediğinizde de görürsünüz. Ama üç dört yıl geriye gittiğimizde bunu kaçıran bir adamı dört yıl ileri aldığında muhtemelen bu maçta daha da yavaş olacak. Çünkü karşısında elli yaşında bir adam değil, yirmi yedi yaşında bir genç olacak. Bunun refleks ölçümünü zaten anlatmamıza gerek yok, değil mi? Ciddi anlamda aralarında bir fark olacak. Bunu elli yaşındaki bir adama kaçıran elli yaşındaki bir Mike Tyson daha da Yaşlanıp yirmi yedi yaşındaki bir adama karşı bunu kaçırması daha da muhtemel olacak. Bunu söylemek istiyorum. Bu sadece bu görselde almış olduğum bir an değil. Maçın genelini izlediğinizde Mike Tyson'ın kontra ataklarının çok iyi olduğunu fakat yine çok darbe aldığını ve birçoğunu da ıskaladığını göreceksiniz ki karşısına yirmi yedi yaşında bir adamı koyduğunuzda birçok şey daha da farklı olacak zaten. Ben bunu anlatmak istedim o videoda. Kurallarımıza geri döndüğümüzde burada E E G ve E K G testinin olması gerektiğini söylüyor. Ama bu biraz daha tahmin gibi bir şey. Olması gerektiğini söylüyor ama muhtemelen olacaktır. E E G şu arkadaşlar, bilmeyenler için söyleyeyim, beyin. Beyinle ilgili testler yapılıyor. Beyin hücrelerinin beyin hasarı var mı yok mu ki elli yedi yaşında bir adama mutlaka bir maça çıkmadan önce bunun yapılması gerekiyor. Şarttır yani. Bu çünkü çok önemli bir test onun için. Almış olduğu bir darbede veya knockout'luk bir durumda, knockout yasak olsa bile bu boks biliyorsunuz bir yumrukla işler değişebilir, bitebilir. Çok basit bir yumruk onu knockout edebilir. Maçın içerisinde o çocuk gaza gelebilir vesaire. Her şeyi hiçe sayabilir. Bu durumda Mike Tyson'ın ömründen ömür gider çünkü yaş artık genç değil, yeni hücreler üretimi çok az. Böyle olduğu için de ciddi problemler yaşayabilir. E K G'de zaten biliyorsunuz performans, yani kalple ilgili olan testtir. Bu kalp testinde de nasıl bir ritim durumu olduğunu Mike Tyson'a bakmaları gerekiyor ki bunlar sağlıkla ilgili olan kısımlar. Ki bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bakıyoruz ki bu resmen sonuçları belli olabilecek, kuralları olan, belirli bir gösteri maçına dönüşmüş bir maç gibi gözüküyor ki karşımızda ben bir önceki videoda da söylemiştim. Netflix yayınlıyor bunu. İnanılmaz yayın gelirleri, inanılmaz paralar kazanacaklar bu maç üzerinden. O yüzden beklentilerimizi biraz daha düşük tutup daha iyi bir şey izlersek bizi daha mutlu edebilecek bir maç olduğunu düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce size son bir şey göstereceğim. Ben de kendi yorumumu katarak bir röportajda Jake Paul'a söz vermişler. Jake Paul da burada diyor ki Mike Tyson'la dövüşmek bir
All seriousness, fighting Mike Tyson is such an honor. I'm not taking him lightly.
onur ama bunu hafife almıyorum.
And July twentieth, I hope to become the victor
yirmi Temmuz'da galip gelip tarih yazmayı ve efsanevi Iron Mike Tyson'ı knockout etmeyi umuyorum diyor.
and to create history and knock out the legendary Iron.
Bence mantık olarak knockout'un olmayacağı bir maç olacak fakat sonuna kadar maçın kurallarını maç gününe kadar söylemeyecekler. Yani maçın kurallarını maç anında muhtemelen hakeme mikrofon tutulduğunda hakem söyleyecek. Niye? Çünkü eğer ki bunu resmi olarak açıklarlarsa işte knockout yok, şu yok, bu yok, bilmem ne yok. Yani boksun tüm zevk veren yanlarının olmadığını açıklarlarsa ne olur? İzlemezsiniz değil mi arkadaşlar? Kimse izlemez. Doğru düzgün izlemez yani. Ama muhtemelen böyle olacak. Onları açıkladıkları anda birçok seyirci kaybı yaşayacaklar. Çünkü insanlar aman Allah'ım Mike Tyson mı dövecek, işte Jake Paul mu dövecek soru işaretinin tamamen ortadan kaldırıldığını düşünün. Bu maçın izlenmesini verecek olan şey de bu soru işaretleri. O yüzden böyle bir açıklamayı çok normal buluyorum. Bunu devam ediyor. Sonra başka birine soruyorlar bu soruyu, onunla dövüşmek ister misin diye. Tate Diyor ki çünkü o şimdi yaşlı, onunla dövüşmek istemem ve onun en iyi eski halini versiyonunu knockout etmek çok trajik bir utanç olurdu. Bu adaletli değil. Prime Tyson olsaydı beni paramparça ederdi. O yüzden onu şu an yenmek onursuzluk gibi geliyor demiş. Bu videomuzu da almış olduğumuz gelişmelerle sona erdiriyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka soru işaretleriniz varsa veya çekmemi istediğiniz başka videolar varsa lütfen yorumlara bırakın. Kendinize iyi bakın. Dayakla kalın, boksla kalın, hoşça kalın. Görüşürüz. Bam.
They call me a god. They call me a god. They call me a god. They call me a god.